Kolay gelsin Orhan.
Sen miydin abi? Abi titreşimdeydi, duymamışım abi. İyi hamdolsun. Kız da büyüdü, ellerinizden öper.
Günaydın.
Vallahi Rukiye de iyi, nasıl olsun?
Günaydın anne. Bu saatte neden geldin ki? Bir terslik yok ya.
Sen beni sorguya çekeceğine gel bakayım benimle. Asıl sen sorularıma cevap ver. Orhan, valizlerimi arabadan alıver.
Tabii Şeref Hanım.
Anne, sonra konuşsak işe geç kalıyorum.
Geliyorsun o kadar.
Anne bak saat kaç oldu? Akşama geldiğimde...
Lamı cimi yok Mehmet Bey. Derhal odama.
Evet, açın bakalım. Adınızı soyadınızı yazarak başlayın. Sınavda kırmızı kalem kullanmak yok. Başlayabilirsiniz. Başarılar.
Öğretmenim,
Efendim Deniz?
istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Tabii yavrucuğum. Önce iyi bildiklerinizden başlayın.
Merhaba.
Aa, bu ne sürpriz.
Ne haber kaçak?
Kaçak olduk değil mi? Vallahi haklısın. Otursana. Uğrayamıyorum eve de. Yalı Yiğit için daha iyi. Ben yokken aklım çok arkada kalmıyor.
Annelerin bir de gözü arkada kalma durumu vardır tabii. Biz nereden bileceğiz?
E, sen neler yapıyorsun görüşmeyeli?
İş görüşmeleri işte. Sektör ne kadar değişmiş ya. Her görüşmede bir yaşıma daha giriyorum.
Ya, zaman hızla geçiyor. E kimse de onun arkasında kalmak istemiyor. Nasıl görüşmeler peki? İstediğin gibi bir şey var mı?
Henüz yok. Aslında beni isteyen çok da ben henüz aradığımı bulamadım. Daha bugün bir yerle görüştüm.
Hı, üstüne atlamışlardır kesin.
Pozisyon iyi de şirket politikaları biraz bana ters. O yüzden kabul etmedim. Bu saatten sonra her yerde çalışamam.
Sen şimdi işsiz misin yani?
Evet işsizim. Çok işsizim.
Buluruz bir şeyler. Senin gibi biri işsiz kalacak değil ya.
Tamam.
Merhaba Dilruba Hanım.
Ah, merhaba Şeref Hanım kızım. Seni görmek ne güzel. Bakıyorum da Yalı'yı pek özlüyorsun. Kaçıp kaçıp bizi ziyarete gelişinden belli.
Ne ziyareti canım? Evime geldim Dilruba Hanımcığım. Döndüm yani. İki gün gittim diye temelli yokum sandınız herhalde ama yanılıyorsunuz.
Oh, olur mu hiç öyle şey cancağızım?
Ben de onu diyordum. Olmaz tabii. Siz de gayet iyi bilirsiniz ki evi boş bırakmaya gelmez değil mi ama?
Birer kahve daha söyleyelim mi?
Oğlum dur bakalım, yeni başladık daha.
Bu sene sonu hesapları, raporları beni benden alıyor. Bazen yıl sonu gelmese diyorum.
Yani ne var işte, her şey yolunda.
Allah'tan.
Onur, bu akşam için randevun varsa iptal et.
Toplantı o kadar sürer mi?
Yok canım, toplantı için değil. Gümüş'ün ekibine bir tanışma yemeği yapalım. Hoş geldiniz diyelim, adettendir.
Allah Allah. Şirkete alınan her elemana tanışma yemeği vermek adet mi oldu?
Ya hayır.
Rahatsız ettim ama kreasyonla ilgili istediğiniz bilgi dosyası hazır. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Başka bir şey yoksa ben odama geçeceğim.
Gümüş biz de kahve söyleyecektik. Otursana beraber içelim.
İşler yoğun, ben gideyim.
Gümüş Hanım, biz de tam sizin ekibe vereceğimiz yemekten bahsediyorduk.
Ne yemeğiymiş bu?
Ben size haber gönderecektim ama madem geldiniz... Ekibinize hoş geldin yemeği organize ettik. Bu akşam. Herkese haber verirsiniz artık.
Keşke önceden haberimiz olsaydı. Biz bu akşam çalışmayı planlamıştık. Yetiştirmemiz gereken işler var da ama hafta sonu kahvaltı olabilir.
Hafta sonu özel bir planım var. Bu akşam yapacağız. Gerekirse işinize ara verin.
Peki. Patron sizsiniz nasıl olsa. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Sanki biraz emrivaki oldu be kaptan.
Benden habersiz ekip kurarken iyiydi ama.
Benim işim var.
Bu toplantı... Mehmet! Başladılar yine. İki ateş arasında yine olan bize olacak.
Hadi bakalım verin kağıtlarınızı. Ver bakalım. Ver sen de. Tamam. Fazla koşturmayın, terlersiniz, hasta olursunuz sonra.
Nasıl geçti, yapabildin mi hepsini?
İyi, sorular çok basitti.
Çalıştığımız iyi oldu değil mi? Çalışmasak bu kadar güzel geçmezdi. Benimki de iyi geçti.
Bunları çalışmasak da bilirdim ben akıllım. Eda, nasıldı yazılı, kaç bekliyorsun?
Bazıları zordu ama yaptım yine de. Herhalde zayıf almam. Gördün mü? Sen onu çalıştırdın. Sana nasıl geçti diye sormadı bile. Baksana Eda ile senden daha fazla ilgileniyor.
Eda, ikinci soru çok komikti değil mi?
Bence de çok komikti.
Oo, oo, babasının prensesi. Aman da aman. Babasının tek aşkı. Bu koku için dünyaları veririm bir tanem. Özledin mi beni? Ben seni çok özledim babacığım. Nasıl geçiyor günün bakalım? Benim gül kokulu kızım. Ay! Oo, yemek vakti de gelmiş kızımın. Al ablası. Dikkat et. Bir güzel doyur kızımı.
Pek uslu maşallah. Gıkı çıkmıyor bütün gün.
Uykusu düzene girdi mi?
Sayılır, az kaldı. Bazen geceleri uyuyamıyor ama düzene girecek gibi. Ama ben ne bebekler gördüm, beş dakika susmaz. Bizim kızımız çok iyi maşallah.
O benim prensesim de ondan. Aferin benim meleğime. Aferin benim meleğime.
Önlüğünü uzatır mısınız Mehmet Bey şurada?
Bunun burada ne işi var?
Melek sizin kokunuza alışkın tabii. Bir süre ağlamış durmuş geceleri Gümüş Hanım da gizlice sizin evden getirtmiş. Melek ağlayınca başucuna koyuyoruz, susuyor hemen. Mehmet Bey iyi misiniz?
Gideyim artık. Geldiğimi Gümüş'e söyleme olur mu?
Merak etmeyin, söylemem.